Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Harika bir set geldi şu an. Mert ve Çınar'ın Thomas ve arkadaşları ejderha seti. Çılgınlarca eğlenecekler Mert ve Çınar. Biz şu görselimizin bir ön tarafını çevirebilir miyiz önce? Evet, muhteşem bir set.
Bak bak baba Thomas yazılsın Thomas arkadaşım çıkacak.
Durun, ben bir bıçak getiriyorum.
Bakalım ne çıkacak? Açıyor babamız.
Evet.
Kırmızı çıkacak. Kırmızı ne çıkacak?
Hmm, geliyor.
Dur çıkarma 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 hayır olmaz. Babamızın sözünü dinlemeliyiz. Sonra.
Harika bir oyuncak geliyor şimdi. Sanırım Thomas ve arkadaşlar muhteşem bir
Orada.
Evet.
tren seti.
Hadi hep.
Evet.
Oo, muhteşem parçalar. O ejderha kısmı sanırım. Wow, muhteşem bir ejderha. Dişlere bak. Uuu, muhteşem. Başka hangi parçaları var babası? Diğer parçalara bir geçelim.
Bir saniye, bunu çıkarıp. <clears throat> Hop hop hop, sen aşağı in bakalım.
Çok heyecanlıyız. Bu, bu da ateş dağı mı?
Evet.
Kır.
Bu da ateş dağımız. Volkan, volkanik dağ. Ejderhanın ağzından çıkacak ateşlerle birleşecek. Süper. Bu da treninin oynayacağı, hareket edeceği platform.
Ahta. Ne?
Ve bunlar da ejderhanın ağız parçaları sanırım. Ejderhanın ağzından geçecek tren.
Thomas.
Thomas nerede?
Thomas.
Evet.
Bakın.
Wow, bu da harika kısımlardan bir tanesi daha. Hemen trene geçelim.
Baksanıza.
Ve raylar.
Bakın.
Çınar elinde rayları alıyor. Geldik Thomas arkadaş. Merhaba Thomas. Hoş geldin evimize. Mert ve Çınar arkadaş olmaya hoş geldin.
Merhaba.
Huhu, çok tatlısın.
Anne. Ne diyorsun sen?
Mert çok mutlu. Çınar sen de bir mutlu ol bakayım, bir göreyim.
Yaşasın Thomas.
Ay. <laughs>
Yaşasın Thomas.
Thomas.
Merhaba Thomas.
Thomas'la konuşuyor Mert ve Çınar.
Merhaba Mert, Çınar.
Tamam tamam. Evet, harika bir şekilde.
Evet. Evet.
Harika bir şekilde gidiyor Thomas.
Evet. Evet.
Ejderhat ve Thomas arkadaşları çok mutlu. Huhu,
Ben de kadar zaman gidiyor.
Harika.
Basayım.
Ejderha. Müthiş bir set. Ejderhalı Thomas.
Ay! Beni sıcak az kalsın.
Evet Çınar, ne oldu?
Çünkü kolaya
Düzeltelim bakalım. Devam edecek mi? Mert'im sen de ne?
dur.
Çok tatlı bir tren. Çınar dokunma olur mu bebeğim?
Tamam.
Bir dakika dokunma.
Bak.
Thomas'un kendisi başarsın. Wow, çıktı ejderhanın ağzından. Şimdi tünele giriyor Thomas. Huhu! Ejderha geri hareket etti. Ve tekrar ejderhanın ağzından yolculuk yaptı. Mert ve Çınar'ın engellerine takılıyor Thomas ama başarıyor geçmeyi. Çınar müsaade edin Thomas'a bir. Müsaade edin. Thomas her türlü <laughs> engele rağmen, Çınar ve Mert'in engellerine rağmen başarıyor hayatta kalmayı. Woohoo!
Oo!
Uçurdunuz treni. <laughs> Bırak Mert'i.
Tırtım.
Güzel bırak.
Dur anne bir, bir terslik var.
Tamam. Bir tersliği düzelt. Mert ve Çınar'ın Thomas arkadaşları etkinliği başlamıştır.
Ay ay.
Evet, Thomas tünelinden geçiyor. Ejderha hazırlanıyor. Şimdi Thomas dağı kendine yol yapacak.
Gel attı.
Evet, yol yaptı.
Döndü geri gitti.
Evet, dağı yeniden kaldırdık.
Geri.
Çok eğlenceli bir set. Çocuklar çok iyi vakit geçiriyor.
Ama. Sen tren geçmeden kaldırılır mı?
Evet. Çocuklar bir oley.
Kaldırılır. Kaldırılmaz.
Evet, oley.
Bak kadar gel. Kadar kapatma.
Evet, dağı çok güzel. Bir oleyinizi alırız şimdi. Gelsin mi?
Gel geldi.
Gelsin. Oley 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 oley
Oley.
Harikasınız.
oley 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 oley.
Oley bu oley oley. Thomas oley Thomas. Thomas.